İşte böyle. Ben film izlemeyi çok seviyorum. Sinemayı çok seviyorum.
O kadar çok seviyor ki bütün filmler hakkında konuşabilir.
İyi, iyi misin? Hadi gel.
Anne, yenge?
Ay. Ay ay dur kızım dur. Allah aşkına bir soluklanayım. Kan ter içinde kaldım vallahi. Otobüs da böyleydi. Koca koca adamlar az daha kucağıma oturuyordu. <laughs> Yelda Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz şey yapmayın.
Bulduk. Yelda.
Ben şimdi bunu kurayım. Haber vereceğim.
E, geleceğinizi keşke haber verseydiniz.
Kız Elçin çağırdı.
Merhaba canım.
O yüzden geldik. Haberimiz yoktu bilmediğinden arardım yoksa.
Yelda'cığım bizi tanıştırmayacak mısın?
Ah tabii tabii. Ee, Ayşe'mizin annesi Melahat Hanım. Bu genç ve güzel bayan da Ayşe'mizin abisinin eşi Nazmiye.
E tabii şimdi siz soruyorsunuz. Bir çocuğa rağmen maşallah bu kadının cildi nasıl böyle güzel, nasıl böyle parıl parıl. Cevabı kalesi. Heh. Kadınların bir tanesi.
Pardon? Vallahi anlamadık.
E, bunlar bizim meşhur güzellik ürünlerimiz. E, hepsi Sapanca'da üretiliyor, organik yani doğal.
Anne, yenge, e, siz beni içeride mi bekleseniz salonda?
Yo, orada kime satacağım ben? Masaya sandalyeye mi satacağım? <laughs> İşte ben böyle durup durup patlatıyorum arada.
Ay yok, lütfen gitmeyin siz bir yere. <laughs>
Ay bence de gitmeyin. Mesela ben çok merak ettim şu allık benzeri şey. Hı. Kaç lira acaba bu?
Ee, bu normalde elli beş T L ama biz madem siz dünürgillerimizin ahbabısınız kırk beşe bırakırız.
Ay ama çok pahalıymış. E çek versem ben olmaz mı?
E, e, tamam tamam biz size onu otuz liradan veririz. Madem Yelda Hanım'ın ahbabısınız. <laughs> Tabii ki.
Ay çok kibarsınız.
<laughs> Sağ olun.
İlahi Figen sen de ya tövbe. <laughs> Yelda. Ay, vallahi söyle ne olursun. Kamera şakası mı bu?
Yo. <laughs> Aksine. Dezavantajlı kadınlarımızın ekonomik özgürlüklerini konuşmak için, onları desteklemek üzere neler yapabileceğimizi konuşmak için burada değil miyiz? Yanılıyorsam beni düzeltin.
E, <clears throat> orası öyle tabii de. E.
İşte tam da bunun için buradayız. Bu iki şahane girişimci bayan da ekonomik özgürlükleri için buradalar. Dernek toplantılarında, basın toplantılarında bu kadınları yere göğe sığdıramayan sen değil misin Nazenin'ciğim? Hı? E şimdi gerçekte onları yanımızda gördüğümüzde niye bu kadar şaşırıyoruz?
Nazmiyeciğim, e, şimdi sen bunlardan birer tane hediye paketi yapıyorsun ve bayanlara dağıtıyorsun, tamam mı? <laughs> Ayrıca da derneğimiz adına kendi emeğinizle kazandığınız için sizleri takdir ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Ay bir tuhaf oldum şimdi. Ay anne girişici olduk.
Ay neyse, böyle güneşten bir mayıştık herhalde değil mi? Hadi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hadi afiyet olsun.
Ha, nasıl?
Ay Nazmiyeciğim, şimdi bu Hünkar Efendi bizi duyamadı diye çatlıyor orada. Sen bundan bir tane hediye paketi de Hünkar Efendi'ye yapıver.
Evet tamam.
Sürersin.
Ne yapacaksam ben makyaj malzemelerini? Allah Allah.
Pembe olan elbisenize uygun diye bu ikisini yapıyorum.
Rıza, Rıza abi! Rıza abi! Sen bana son iki günde çok büyük babalık yaptın abi. Öz babam beni evden kovdu, dönüp bakmadı, sen beni evine aldın ama.
Tamam oğlum abartma.
Abartacağım abi. Abartmak istiyorum, abartmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sen bunu hak ediyorsun abi. Bu senet var ya abi, bu senet.
Oğlum ne getirdin şimdi o senedi? Allah Allah. Vakti gelsin ödeyeceğiz.
Ne ödemesi abi? Ödeme diye getirdim. Senin yaptığın babalığa küçük bir karşılık olsun diye getirdim abi.
Oğlum elin ayağın rahat dursun lan.
Bizim aramızda bir borç olacaksa abi, o benim sana gönül borcumdur. Bitti gitti.
Helal olsun halkın adamı Sabri, helal.
Kadir'den böyle bir evlat çıkmış ya. Pes doğrusu be. Bravo sana ya. Yavaş oğlum.
Her şey ailemiz için abi. Beni de kabul ettiğin yeni ailemiz için abi. Sabri! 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 Sabri!
Ulan oğlum ya. Hıyar herif ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?